Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 11 Ocak 2025 Cumartesi bir tatil günündeyiz. Bugünkü videonun formatını da biraz sohbet kıvamında yapalım istedim. Çünkü gelen bir veri yok fakat çok önemli gündem maddeleri var. Bunları biliyorsunuz zaten. ABD tarafında gelen veriler var. Trump gerçekleri var. ABD'nin içinde bulunduğu çok büyük bir yangın var. Biliyorsunuz ABD'nin Kaliforniya eyaletinin Los Angeles kentinde orman yangınları hala devam ediyor ve can kayıpları var arkadaşlar. 11'e ulaştığı söylenen can kayıpları var. Hem gelen verilerle hem de bu yangın sebebiyle ekonomik olarak da sarsıldı Amerika Birleşik Devletleri. O yüzden borsalarda sert düşüşleri gördük. Güçlü bir dolar endeksi var. Borsalardaki bu düşüş tüm dünyadaki borsaları da etkilediği gibi aynı zamanda bizim borsamızı da etkiledi. Ona da değiniriz arkadaşlar. Başka ne konular var? İşte yeni bir sosyal konut projesi açıklandı hükümet tarafından. Bunu da inceleyeceğiz. Bakalım bu yararlı mı? Bunun sonucunda ev sahibi olacak vatandaşlarımızın sayısı ne kadar olabilir? Bir de buna bakacağız. Otomobil tarafını inceleyeceğiz. Yani tam bir sohbet havasında gündemi değerlendireceğiz. Altın ve gümüş beklentilerimizi de arada irdeleriz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce lütfen beğeni ve yorumla desteklerinizi esirgemeyin. Abone olmayan arkadaşlarıma özel ricamdır. Videomu izliyor ve yararlanıyorsanız lütfen abone olarak izleyerek kanalımıza katkı sağlayın. Şimdiden size de teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar ABD borsalarında çöküş var demiştik. Bu çok önemli. Niçin önemli? Çünkü güçlü bir dolar endeksi var. İşte 109,65. Bu çok yüksek bir oran. Güvenli liman olan doların kendisine bir talep var arkadaşlar. Bu yüzden dolar endeksi bu kadar yükseldi. ABD 10 yıllıklarının faizi de yükselmeye devam ediyor. %4.76. Bu da çok yüksek bir seviye. Her videomda söylüyorum ama dolar endeksi gelen taleplerden dolayı yükseliyor. Aynı zamanda altın tarafındaki yükseliş de dolar endeksine ve ABD 10 yıllıklarına rağmen artıyor. Bunun nedeni ne? Dünyadaki kaos arkadaşlar. Bir Trump bilinmezliği ve aynı zamanda oluşabilecek tarifelerle dünyadaki ticari dengelerin bozulacağı beklentisi. Trump'ın hani hepimiz bekliyorduk ya, jeopolitik riskleri azaltacak Ukrayna-Rusya tarafında, işte İsrail-Gazze tarafında. Fakat o kendisi yeni bir jeopolitik risk oluşturuyor arkadaşlar. Bir yandan Kanada'ya diyor ben onu ekonomik olarak topraklarıma katarım. Diğer taraftan Grönland'ı alırım diyor. Danimarka'ya, Avrupa'ya saldırıyor. Diğer taraftan Panama kanalını benim yönetmem, benim almam lazım, benim olması lazım diyor.
Zaten kendisi söylemleriyle yeni bir jeopolitik risk oluşturuyor. İşte bu da altının yükselişini besliyor. Ve aynı zamanda kesilen doğal gazlarla birlikte Avrupa'da enflasyon zaten kontrol altına alınmazken bir de yüksek gaz maliyetleri, doğal gaz maliyetleri ve petrol fiyatlarındaki kıpırdanmayla birlikte enflasyonist bir ortam oluşuyor. Aynı zamanda zaten teknik olarak resesyona girmiş bir Avrupa'da başta Almanya ve Fransa olmak üzere tehlike çanları çalıyor. Bir de Trump'ın eline öyle güçlü bir koz geçiyor ki arkadaşlar, zaten geçtiğimiz gün kendisi söylemişti. Bakın o haber ne? Almanya'nın ABD'ye dış ticaret fazlası rekor seviyeye ulaştı. Ocak-Kasım döneminde 65.4 milyar euroluk rekor ile Almanya'nın en çok dış ticaret fazlası verdiği ülke Amerika Birleşik Devletleri olmuş. Geçen gün ne demişti? Benden daha çok mal alacaksın yoksa sana tarife uygularım demişti. Ve şimdi bu rekor seviyeyle birlikte Trump zaten ekonomisini kalkındırmaya çalışıyor. Bakmayın siz Trump'ın öyle sağa sola salladığına. Gerçekten Amerika Birleşik Devletleri'nde de zor günler yaşanıyor arkadaşlar. Borçları her 90 günde bir 1 trilyon dolar artan bir Amerika Birleşik Devletleri var ve rezerv para olma durumu da sarsılıyor. Herkes Japonya'sı, Çin'i ve BRICS ülkelerinin birçoğu ABD varlıklardan uzaklaşıyorlar, dolar varlıklardan. Onları satıp altın alıyorlar. Aslında Amerika Birleşik Devletleri bir panik içerisinde arkadaşlar. Bu rezerv para pozisyonunu kaybetmemeye çalışıyor. İşte bu Almanya'da bakın bugün yarın özellikle Almanya'ya Trump'tan salvoları göreceksiniz arkadaşlar. Peki bu durumda ne oluyor? Tabii ki altın yatırımcısı pozisyonlarını korumaya ve düşüşleri de alım fırsatı olarak değerlendirmeye devam etmesi gerekiyor. Fakat burada önemli olan bir konu, gram altın grafiğini bir açalım. Burada önemli olan bir konu altın yatırımcısı sabırlı olmak zorunda. Çünkü çok fazla dalgalanmalara şahit olacağız. Bakın 20 Ocak'tan sonra hızlı düşüşleri, hızlı çıkışları, bunların hepsini göreceksiniz. Sabah Trump uyandığında bir şey söyleyecek, altın, ons altın düşecek. Öğleden sonra farklı bir şey söyleyecek, tekrar toparlanacak. Bu aynı zamanda Bitcoin'de de olacak. Bitcoin'le ilgili Trump bu yatırım yapın anlamında söylemiyorum ama Bitcoin'le 2025 yılında çok fazla oynayacak. Aynı zamanda kendisi yanına da Elon Musk'ı da alacak. Hep beraber belli altcoin'lerde ve Bitcoin'de çeşitli atraksiyonlara gidecekler arkadaşlar. Buna da dikkat etmek lazım. Altın diyorduk. Altın yatırımcısı sabırlı olmak zorunda. Yani sert düşüş gelirse aman satayım daha da düşecek dememesi gerekiyor. Yükselişlerde de bu yükselişlerin bir sonraki adımda düşüşle devam edeceğini unutmaması gerekiyor. Yani sert bir volatilite bizi bekliyor 2025 yılında, özellikle 20 Ocak'tan sonra. Bunun en büyük nedenlerinden biri dün detaylı olarak bahsettim. Bu eğer ki dünyadaki borsalardaki bu düşüşler derinleşirse, özellikle Japonya tarafından bir faiz artışı gelirse tüm emtialarda, borsalarda sert düşüşler gelebilir. Özellikle carry trade pozisyonlarında tüm dünyadaki bir bozulma olursa bu düşüşler daha da sertleşebilir ve bir kriz ortamına dünya evrilebilir arkadaşlar. Bu durum söz konusu olduğunda başta altında da geri çekilmeler olabilir. Çünkü pozisyon kapatmak isteyen büyük yatırımcılar ellerinde ne varsa altındı, gümüştü, petroldü, fonlardı, hisse senetleriydi farklı ülkelerdeki hepsini satarlar ve bu pozisyonlarını kapatırlar. Bu da geçici de olsa bir sert düşüşü beraberinde getirebilir. Tekrar altını çizerek söylüyorum, orta ve uzun vadeli olan altın yatırımcısına sıkıntı olmaz. Piyasalardaki bu sert düşüş, kaos ortamı toparlanmaya başladığında altın tarafındaki yükselişler önce gelir arkadaşlar. Bunu da unutmayın derim. Düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirip alımlarımıza devam edeceğiz. Ve unutmadan söyleyeyim, bu Trump politikaları da aynı zamanda Fed tarafında faizlerin de çok hızlı bir şekilde düşmeyeceği anlamına geliyor. Çünkü Trump politikaları fazlasıyla enflasyonist bir ortam oluşturacak. Ve bir önemli konu da Amerika Birleşik Devletleri'nin son zamanda bu meydana gelen yangınla ilgili. Burada da Trump çok sert konuştu. Hem Kaliforniya valisine hem de şu andaki görev süresi dolmak üzere olan ABD Başkanı Biden'a o çok sert serzenişlerde bulundu. Ne dedi Trump? Truth Social'da yaptığı paylaşımda Los Angeles'taki yangınların Biden ve Kaliforniya valisi Gavin Newsom ikilisinin berbat beceriksizliği ve kötü yönetimi sebebiyle oldu dedi ve Los Angeles'ta yangın musluklarında su olmadığını ve Federal Acil Durum Yönetim Kurumu'nun parasının bulunmadığını öne süren Trump, işte Joe Biden'ın bana bıraktığı bu, teşekkürler Joe diye serzenişte bulundu. Peki ekonomik tarafı ne arkadaşlar bu yangının? 57 milyar dolarlık bir ekonomik kayıp olacağı öngörülüyor. İşte borsadaki düşüşlerin bir sebebi de aslında özellikle sigortacılık tarafında sert düşüşler oldu. Bu sigorta şirketlerinin zararın çok büyük olması nedeniyle kayıplar yaşadığı veya yaşayabilecek olması nedeniyle sıkıntı oldu. Evet, şimdi gelelim belki de arkadaşlarımızın beklediği önemli habere sosyal konut seferberliği başlıyor. Dar gelirliye ve depremzedelere büyük fırsat. Evet, aynen haberden okuyorum. Dar gelirli vatandaşlar ve ilk defa ev sahibi olacaklar için müjdeli haber geldi. 2025 yılının ikinci yarısında başlatılması planlanan sosyal konut seferberliği uygun fiyat ve 20 yıl vadeli ödeme seçenekleriyle dikkat çekiyor. Projede evlenecek gençlere ve depremzedelere öncelik tanınması planlanıyor. Ayrıca düşük faizli konut kredisi kampanyası da gündemde. Burada dikkat çeken durum 2025 yılının ikinci yarısı itibariyle demiş. Yani 6. aydan sonra arkadaşlar yaza, yani böyle bir kampanya. Daha bunlar ön açıklamalar. Çok fazla detay yok ama yine bir detay daha ben size vereyim. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Çevre Şehircilik ve İklim Bakanlığı'nın düşük maliyetle konut üretmek için hazırlık yaptığını, dar gelirlilerin ve ilk evini alacakların 240 ay vade %10 peşinat ile olacak bu kampanya. Hane halkı gelirinin de 45 bin lirayı aşmaması kuralı getirilmesi bekleniyor. İşte arkadaşlar 5 milyon olsa bir ev alınacak bir ev, ben 5 milyonun altında olacağını düşünmüyorum. %10'u 500 bin lira yapar. Hem 500 bin lira bir tasarrufu olan vatandaş bulacağız. Hem de hane halkı karı koca çalışıyorsa diyelim 45 bin lira bir geliri olacak. Fazla olmayacak gelirin ve bunun 25 bin lirasını da bu krediyi ödemekte kullanacağını düşünüyorum. Geriye kalıyor 20 lira. Bunların karı koca olduklarını, 3 de çocukları olduğunu düşünürsek geri kalan 20 bin TL ile 240 ay geçirmek zorundalar. Bilemiyorum arkadaşlar, bu şartlara uyacak kimse var mı? Aynı zamanda hem bunların öncelikle yeni evli olmaları hem de depremzedelere öncelik olacağını düşünürsek bakalım sonuçta bu durumda nereye evrilecek? Evet, bu konuyla ilgili de videonun altına yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Özellikle bu yeni kampanya ile ilgili görüşlerinizi de merak ediyorum doğrusu. Otomobil tarafında kampanyalar devam ediyor. Çok fazla bir değişiklik olmasa da Aralık ayı satış rakamları açıklandı. Bir rekor geldi arkadaşlar. Tüm zamanların rekoru geldi. Toplam satışlar otomobil ve hafif ticari araçlar tarafında 1.238.509 adet oldu arkadaşlar. Bu bir rekor. Bundan sonra bu rekorlar gelir mi 2025 yılında? Valla ben çok fazla ümitli değilim. Çünkü 2025 yılı çok zor bir yıl olacak. Eğer ki çok uygun kampanyalar gelmezse, ki ben özellikle kredi faizleri tarafında ben öyle bir şey olacağını da zannetmiyorum. Faizlerde politika faizinde düşüş olsa da bunun kredi faizlerine çok fazla yansıyacağını düşünmüyorum, enflasyonist baskı oluşturmaması için. Bunu En net anlayabilmemiz için önümüzdeki birkaç aya bakmak lazım arkadaşlar. Bir de yabancı firmaların, özellikle Çin firmalarının Türkiye'de yatırım yapıp yapmayacaklarıyla, fabrika kurup kurmayacaklarıyla da alakalı onların satış artışı getirme ihtimali çok fazla. Biliyorsunuz BYD bir fabrika kurma kararı almıştı. Chery'den bekleniyor. Samsun'da fabrika kuracak deniyor. MG tarafında bir beklenti var. Eğer bunlar olursa ve vergi muafiyetleri de gelirse onların araçlarında belki uygun fiyatlar görebiliriz vergi muafiyetleri dolayısıyla. Ama bunun da ne kadar sağlıklı olduğunu bilemiyorum. Bu sefer onların rekabet koşullarını bozacak olması yerli üretimi ve yerli firmaları da etkileyecek olması da ayrı bir taraf tabii ki. Bakalım önümüzdeki 1-2 ay gelecek olan verilerle, özellikle Ocak, Şubat ve Mart aylarındaki gelecek veriler çok önemli. Bunlara baktıktan sonra daha sağlıklı yorumlar yapabiliriz. Biliyorsunuz engelli araçları satışında da önemli rakamlar yakalanıyordu. Şimdi orada da yeni düzenlemelerle birlikte buradaki satışlarda da bir miktar kayıplar yaşanacağından dolayı çok fazla umutlu değilim. 2025 yılında yeni bir rekor kırılacağı açısından. Bakalım gelecek günler bize neyi gösterecek. Fakat bunların yanı sıra tabii ki hem 2025 yılının böyle olacak olması hem de bundan sonraki yıllarda sıkıntılı günler yaşayacağımızdan dolayı arkadaşlar zor olduğunu bilsem de tasarruf yapmanın çok önemli olduğunu size söylemek istiyorum. Çünkü tasarruf yapıp belli bir birikim, belli bir sermaye elde edemezseniz hiçbir şekilde gelecek günlerde de bunların aynını yaşarsınız arkadaşlar. Hep sabit maaşlarla, işte bu sabit emekli maaşı olabilir, asgari ücret olabilir, asgari ücretin üzerinde bir gelir olabilir. Eğer tasarruf yapıp bir kenara para aktaramazsanız eğer paradan para kazanma ihtimaliniz de olmaz. Aynı sıkıntıları yaşayarak devam edersiniz arkadaşlar. Tasarruf ön plana alınmalı. 3 yıl, 5 yıl ve bu tasarruf yaptığınız paralar unutulmalı ve düzenli olarak borsaya, altına, fonlara yatırım yaparak parayı büyütmenin yolu bulunmalı ve bunun sonucunda da belki en az 3-5 yıl sonra bir ev, bir arsa, bir araba sahibi olabilirsiniz. Yoksa mevcut koşullarda her şeyin ne kadar zor olduğunu hepimiz görüyoruz. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.